Saçım ne dağılmış ya. Günaydın. Saat şu anda yedi. Kışın yedide, yazında altıda kalkıyorum genel olarak yani. Ama eğer gün içinde çok fazla işim varsa daha erken uyanıyorum. Gün içinde az işim, işim varsa klasik yedide falan uyanıyorum yani. Sabah yataktan kalkamıyorsanız o gününüz çok kötü geçecek demektir. Kural bir. Uyanır uyanmaz su için. Kural iki. Kalkın ve elinizi yüzünüzü soğuk suyla yıkayın. Kamera öyle başladı ki kambur oldum. Evet, artık güne hazırız. Günün ilk öğünü olarak kahvaltımı göstermek istiyorum sizlere. Şimdi kahvaltı yapacağız, ondan sonra spora gideceğiz. Ne güzel güneş var bugün ya. Kahvaltım yulaflı, protein tozlu, yumurtalı falan bir pankekim bulunuyor. Bir de bugün canım menemen çekti. Menemen mi melemen mi? Birazcık menemen yaptım. Bir de pankeki sade yemiyorum. Fıstık ezmesi yiyorum. Fıstık ezmesine bayılırım. Kahvaltım bu şekilde. Bazen menemenin yerine yumurta veya ne bileyim. O an işte canım ne çekiyorsa ya. Böyle çok klasik yani. Sonra spora ışınlanacağız. Bugün gerçekten çok iyi güneş var. Evet arkadaşlar, dişinizi düzenli olarak fırçalamayı unutmayınız. Ne bu kamu spotu mu? Sesim yankı yapıyor. Bak her seferinde illa bunu yaşayacağım. Evet, şimdi spor vakti saat ona geliyor. E, genelde bu saatlerde gidiyorum spora. Bugün göğüs ve arka kol çalışacağım. Klasik pazartesi sendromu. Öyle arkadaşlar, haydi hep birlikte spor yapalım. Burada da acil durum kamerası var. Oh yeah. Kapat hadi aman. Gözümüzü takalım. Benim kokuşmuş gözlüğüm. İki buçuk yıldır bu gözlük var. Bir tane sakızım kalmış. Arabamda her zaman şu Vivident'ten olur. Sponsorluk falan değil, keşke olsa. Vivident. Spor dönüşü unutmazsam eğer alalım. Oğlum nereye çekiyorsun amına? otuz Nisan'da bir vlog gelecek. Onu kaçırmayın. Orada... Neyse boş verin, söylemeyeceğim. Gidelim ve basalım dostum. Nasıl ya? Oh be, artık çıkabileceğim. <laughs> İletişim sağlarsınız. Size ulaşmak istesek Google'daki numaradan mı ulaşıyoruz? Ha öyle mi? O zaman çok teşekkür ederim. Kolay gelsin diyorum. Arkadaşlar antrenmanımız bitti. Birkaç tane görüntü alabilirim. Yani ben spor yaparken böyle video çekmeyi, fotoğraf çekmeyi falan sevmiyorum. Çünkü o kaslarıma odaklanıyorum. O kampa odaklanıyorum. Ne, şu an herkes bana bakıyor. Yanda bir McDonald's var. Acaba düşündüm McDonald's'a bir kahve alsam mı diye. Hoş buldum. Kahveniz var mı? Ya ben böyle acı kahve istiyorum da ne önerebilirsiniz?
Americano ya da espresso.
Americano, evet. Americano olabilir. Küçük var mı?
Başka bir isteğiniz var mı?
Teşekkürler.
on yedi T L.
Böyle vereceğim.
Bozuk varsa bozuk.
Bozun hiç yok ya.
Kredi kartı ödeme imkanınız var mı?
O, o da yok. Evet arkadaşlar, kahvemi aldım. Ya ben kadına soğuk kahve demeyi unuttum. Sıcak verdi ya. Hayır bir de cüzdanımı evde unuttum yani. Evet arkadaşlar, Görkem Karaaslan yirmi dört saat size böyle sorunlar da olabiliyor. Ama her zaman kafanızı kullanacaksınız. Gittim A T M'den Q R'la para çektim. E, söylemesi ayıptır. Yani yirmi dört saat videosu olduğu için her şeyi söylemem lazım. Yani, yani reklam gibi olacak ama şimdi ilk defa McDonald's'tan kahve deniyorum. Ananı ağzım yandı. Görüşürüz.
Oğlum siz aradan bakıyor ne gözükmüyor.
<laughs> Ya böyle arabam park edilir ama. Abi kollarım da çok iyi çıkıyor. Ananız kemer takmayı unuttum. Arkadaşlar siz siz olun, kemerinizi takın. Bu ne sıcak ya. Allah Allah. Arkadaşlar şimdi eve gideceğim. Öyle. <coughs> Ölüyordum. Şimdi eve geldim. Burada da bugünün videosunu hazırlayacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi video kayıtları burada. Kurgu programına atıp kurgulayacağım. Bu işlem videolara göre değişiyor yani. iki saatte sürdüğü oluyor, dört saatte sürdüğü oluyor, bir buçuk saatte hızlı hızlı olduğu da oluyor. Videoları hazırlayacağım, bu kadar yani. <laughs> Klasik spordan sonraki öğünüm yani bu makarnanın yerine genelde pirinç oluyor bazen. E, Bugün sadece makarna olsun istedim. Bir de ton balığım var, bir de suyum var. Bu kadar. Video kurgusunu bitirdim. Bugün yayında olacak. Bu adım da başarılı sonuçlandı. Şimdi size favori karışımımı göstereceğim. Öncelikle fıstık ezmesi alıyorsunuz. Fıstık ezmesi çok faydalıdır. Tavsiye ederim. Ondan sonra şuma muz alıyorsunuz. Bandır. Bandır bandır ye. Muz küçük ya, acaba bir tane daha mı yesem? Bugün de ayrı bir karizmayım. Gün içerisinde bol bol su içiyoruz ki vücudumuza su gitsin. Türk kahvesi içesim yok yani, evde Türk kahvesi yapabilirim ama Türk kahvesi içesim gelmiyor. Acaba cold brew almaya mı gitsem yoksa eve mi söylesem? Bilmiyorum. Bunu düşüneceğim, sonra kamerayı açarım. Şimdi bir iki saatlik bir boşluğum var. Gideceğim, kahvemi alacağım. İşlerim varsa işlerimi halledeceğim. Birazcık da yürüyüş falan yaparız. Sohbet muhabbet ederiz. Tüm Mersin oturduğu Starbucks'tan cold brew almaya gidiyorum. Tada! Evet, kahvemizi aldık. Oo. Allah mükemmel. Bağımlılık yapıyor yani. İnanılmaz. Şimdi buradan benim bir geniş manevra almam lazım arkadaşlar. O yüzden kamerayı kapatacağım. Kahvem eşliğinde e, biraz yürüyüş yapacağım. Yani böyle bir yarım saat kırk dakika gibi bir yürüyüş yapacağım. Hatta karşıya geçelim, orada yürüyelim. Orada daha iyi. Böyle sakin yerlerde yürüyüş yapmayı seviyorum. Her gün yürümesem de bir gün sahilde yürüyorum, bir gün böyle mahalle arasında yürüyorum, bir gün kumsalda yürüyorum falan filan derken güzel oluyor. Bunu her zaman yapmıyorum çünkü genelde ya arkadaşlarımla buluşuyorum ya sevdiğim insanlarla buluşuyorum. Fakat şimdi kimse müsait olmadığı için bakın burada ne var. Oh my god man.
İnanılmaz. Burası güzel, genel olarak sakin bir yer. Bu vlogta da biraz sohbet edelim, öyle istedim. Hem yürüyüş yaparız hem sohbet ederiz. Bayağıdır bunu yapmıyordum çünkü hep konu var ve ona yorum yapıyoruz. Hiç böyle sohbet etmiyoruz. Tek başına vakit geçirin haftada bir, iki, ne kadar yapabiliyorsanız günde bir saat, iki saat falan. Kendinize vakit geçirin. Yani illa yanınızda biri olmak zorunda değil veya illa biriyle bir şey yapmak zorunda değilsiniz. Bunu öğrenmeniz lazım. Yani her zaman yanınızda biri olmayacak. O gece kafanızı yastığa koyduğunuzda tek siz olacaksınız. Başka yanınızda hiç kimse olmayacak. Kafanız dinleniyor, şeyden uzak. Yani her zaman yanınızda biri olmayacak. O yüzden tek başınıza vakit geçirmeniz gerekiyor. Tamamıyla da insanlardan uzaklaşmayın. Yani ortası, anlatabiliyor muyum? Yani insanlarla görüşün, arkadaşlarınızla buluşun, eğlenin, gülün falan. On numara. Yani şu an elimde kamera var. Burası biraz sakin. Birileri olsa ne diyor bu amık falan diyecek. Halbuki bilmiyor ki bir buçuk milyon takipçim var. Bir de ön yargılı da olmayın ya. <laughs> Evet. Ve daha fazla bu tarzda videolar istiyorsanız yorumlarda belirtin arkadaşlar. Yani bu tarz içerikler daha çok hoşunuza gidiyorsa. Ve yapmamı istediğiniz şeyleri de şey yapabilirsiniz. Bu benim yirmi dört saatim olduğu için benden başka kimse yok bu videoda. O yüzden bir dahaki sefere güzel bir şekilde kayıt yaparız. Evet, benim yirmi dört saatim özet olarak böyleydi. Her gece uyumadan nefes egzersizi yapıyorum ve günün yorgunluğunu atıp uyuyorum. Hadi ben kaçar. Kendinize iyi bakın.